Ne zaman kendimden nefret etsem yanına geliyorum. Biliyorum çok bencilce ama gelmeseydim canımı yakardım.
Öyle bir şey yapsaydın iyi olmazdı. Canım yanardı o zaman.
Ama hayatımdaki en büyük kabusum gerçek oldu demin, biliyor musun?
Benim de.
Senin de mi?
Evet. Seni istemeye geldiler.
Sen nereden biliyorsun?
Han söyledi.
Olmadı o iş. Olmadı zaten, üzülme.
Üzülmem. Üzülmem için üzülmen yeter.
Babayı, Han'ı, kendimi, herkesi rezil ettim.
Ben her gün kendimi rezil ediyorum Gülben. Çok kötü bir şey değil. Gerçekten. O kadar büyük bir şey değil. Vallahi bak. Şey gibi düşün. Metro. Metro böyle. Geçiyor gidiyor.
Yok, böyle bir şey değil. Sen bile yapmamışsındır benim yaptığımı. Öyle bu.
Ben babamın dükkanını yaktım Gülben. Saçları yandı. Kendi yanmadı ama onu cehenneme bıraktım, orada yansın. Sen, sen ne yapmış olabilirsin? Hı? Sen ne yapmış olabilirsin? Bu kadar kötü, bu kadar korkunç, böyle rezil. Ne yapmış olabilirsin? Söyle ben de bileyim. Söyle.
Ben,
Sen her ne yapmış olursan ol. Bak unutma. Kendine şunu sor. Sonunda kime zarar verdin? Yani kimin saçları yandı sonunda?
benim umutlarımın galiba. Onların saçları yandı.
O zaman kendinden özür dile. Evet, kendini bu kadar hırpalama. Başını okşa. Affet onu.
Yok, öyle olmuyor işte o.
Peki ben yapayım o zaman senin yerine. Sen beceremiyorsan ben yapayım.
Ne yapacaksın anlamadım.
Sevgili Gülben. Gülben istemeden de olsa seni üzmüş. Canını yakmış. E şimdi senin umutlarının saçları yandığı için senden özür dilemek istiyor. Hadi onu affet. Hadi. Elçiye zeval olmaz bu arada, bana kızma, tamam mı? Hadi sıkış, hadi tokalaşın. Hadi tokalaş Gülben'le. Hadi tokalaş.
Affetmedim ki daha.
Gülben. Bak e, Gülben. Bak. Bir daha Gülben'in umutlarının saçlarını yakarsan, bir daha onun e, kalbindeki o kocaman çınarı budarsan senin saçlarını keserim. Bak keserim. Hı. Eğer Esat seni sevmeyi bırakırsa ben varım. Ben seni sevmeyi bırakmam.